Sevgili dostlar, bugün konuğumuz Lightstone'dan Doktor Mehmet Taş hocamız. Hocam hoş geldin.
Merhabalar, hoş bulduk.
Yine Münih'tesin.
Aynen, her zamanki gibi her ay geliyoruz.
<laughs> Öncesinde Nürnberg'ti.
Aynen, dün Nürnberg'teydim.
Nasıl geçti hocam?
Güzeldi. Nürnberg ofisimiz yeni açıldı biliyorsunuz. Gayet güzel yapılmış, çok hoş, estetik bir klinik oluşturulmuş.
Hocam düzenli olarak her ay geliyorsunuz. 2-3 gün Münih'tesiniz, Nürnberg'tesiniz. İzlenimlerinizi biraz alabilir miyiz hocam?
Evet, her ay 2 gün geliyordum Münih'e. Artık Nürnberg ofisiyle beraber bir gün Nürnberg, 2 günde Münih ofislerine uğramayı düşünüyorum. Artık sürekli gelmeyle beraber artık hastalar tarafından tanınıyor olmayla beraber artık belli bir hasta kitlemiz oluştu. Hatta artık kontrolleri de, yani tedavi yaptığımız hastaların rutin kontrollerini de yapıyor oluyoruz. O açıdan bizim için gayet verimli süreçler devam ediyor.
Çok güzel hocam. İmplant konusunda bilinmeyenler ya da soru işareti olan noktalar var hocam. Öncelikle implanttan başlayacağız. İmplant yaptırmadan önce mutlaka bilinmesi gereken bir şey var mı?
Şimdi implant bir cerrahi operasyon. Bu cerrahi operasyonda vücudun herhangi bir bölgesinde yapılan cerrahi operasyonlar gibi genel sağlık durumunun optimum halde olması gerekiyor. Yani bu optimum derken yani hastanın varsa kalple ilgili bir sıkıntısı buna engel teşkil edecek. Bu tarz durumlarının konsültasyon diyoruz, ilgili hekim tarafından onaylanmış olması gerekiyor. Yani bu genel kalp problemlerinin implant yapılabilir düzeyde olması gerekiyor. Bunun için bununla alakalı ayrıntı vermek gerekirse, hani hasta kan sulandırıcı kullanıyorsa operasyonla beraber kanama artacağı için kanama süreciyle alakalı durumun operasyon günü en ideal şekle getirilmesi gerekiyor. Yani hasta kan sulandırıcı kullanıyorsa bunun kesilip doktor tarafından onay verilecek bir şeyde pozisyonda olması gerekiyor. Onun haricinde bazen kalple ilgili ciddi problem olan hastalarda ilgili kalp doktoru hani o kan sulandırıcıyı kesmeyip gerekli ilaç düzenlemeleriyle beraber kan sulandırıcının devam edildiği bir cerrahi de planlanabilir. Sadece kalp değil tabii. Bununla alakalı genel şeker düzeyinin ideal halde olması gerekiyor. Özellikle 6 aylık kan şekeri dediğimiz hemoglobin A1C değerinin belli aralıklarda olması gerekiyor. O ilgili doktorlar tarafından onay alınıp genel sağlık durumu idealse operasyonla alakalı bizim açımızdan genel sağlık durumu iyidir kategorisine girdikten sonra hastayla alakalı genel ağız hijyeninin de ideal halde olması gerekiyor. İmplant dediğimiz operasyon cerrahi işlem olduğu için operasyon başarısında ağız hijyeni çok önemli. Genelde bu tarz operasyonları düzenlemeden önce genel ağız hijyeninin ideal hale getirilmesi gerekiyor. Bunlar ideal olduktan sonra operasyonumuzu rahatlıkla yapabiliyoruz.
Güzel hocam.
Türkiye'de implant tedavisi neden bu kadar popüler hale geldi?
Şimdi implant tedavisi neden popüler hale geldi? Çünkü implant bundan önce eksik olan bölgelerde genellikle yani diş çekildiğinde ya da biz parsiyel diyoruz, bölümlü eksiklik ya da total dediğimiz komple eksiklikte hastalara ya mevcut dişleri keserek bir tedavi opsiyonu sunuluyordu ya da hastalara hareketli diş opsiyonu sunuyordu. Çoğu zaman hastalar çok erken yaşlarda kendi mevcut dişlerine bir şekilde kesim dediğimiz zarar vererek yaptığımız bir işlem. Dişin minesini, dentin dokusuna ulaşarak aşındırdığımız bir tedavi. Bu sebeple yani dişe hastalar zarar verilmemesini istediği için bu tedavi çok pozitif bakılan bir tedavi ve yaygınlaşmaya başladı. Ayrıca çok erken yaşlarda hareketli diş kullanmak istemedikleri için hastalar implantlarla beraber mesela hiç ağzında diş olmayan bir çenede minimum 4 ile başlayan 4, 5, 6, 8'e kadar çıkan kimi zaman 10 tane yaptığımız implantla beraber hasta kendi ana dişleri gibi sabit bir diş opsiyonu sunuluyor hastaya. Bu seçenek çok ciddi anlamda hasta konforunu arttırıyor. Hastanın özgüvenini arttırıyor. Aynı doğal dişleri gibi fonksiyonla beraber çiğnemesi eski hale geliyor. Bu sebeple çok popüler hale geldi.
Hocam implant takıldıktan sonra en sık yapılan hatalar neler? Hasta açısından.
Bununla alakalı en sık yapılan hata şu, hastaların daha doğrusu dikkat etmesi gereken, dikkat etmediği problemler dersek daha doğru bir yaklaşım olur. Hani daha doğru bir soru olur. Bununla alakalı hastalar en çok yaptığı hata operasyondan sonra ağız hijyenine dikkat etmiyorlar. Bu çok önemli. Sonuçta bahsettiğim gibi cerrahi işlem. Cerrahi işlemde kimi zaman çok ideal yapılan bir tedavi ağız hijyeni sebebiyle başarısızlığa doğru evrilebiliyor. Bunun başarılı olması için öncelikle hastanın ağız hijyenine dikkat etmesi gerekiyor. Onun dışında beslenme alışkanlığına çok dikkat etmesi gerekiyor. Biz artık çok güncel yaklaşımlarla beraber implantları kimi zaman aynı gün içinde, kimi zaman bir haftalık süreçte sabit geçici dişler dahi sunuyoruz. Ve bu geçici dişleri kendi mevcut dişleri gibi iyileşme evresi dediğimiz ilk 3 aylık periyotta yani genelde ben hastalara parmağıyla ezebileceği kuvvette bir besin tüketmesini söylüyorum. Ama mevcut dişleri var olan hastalar o bölgelere en azından yani implant bölgelerine aşırı sert gıdaları kullanmaması ve yük binmemesi gerekiyor. Çünkü bu kemikle kaynaşma dönemi 3 aylık periyotta buna dikkat etmesi gerekiyor hastaların. Biraz önce dediğim gibi genel ağız hijyeni hastaların dikkat etmesi gereken ve dikkat edilmediği için probleme doğru evrilen bir süreç oluyor. Bunlar önemli. Yani onun dışında hastaların tabii rutin aktivitelerde, sportif aktivitelerde var. Darbeye bağlı o tarz sporlarla uğraşan kişilerde bu tarz şeyleri koruması gerekiyor. Bu gibi birinci aklıma gelen 3-4 problem bu. Bunlara dikkat etmesi gerekiyor. Bunlar dikkat edilmediğinde bu iyileşme evresinde başarısızlıkla sonuçlanabiliyor. Şimdi bu tavsiyelere dikkat edilmediğinde başarısızlıkla beraber hastaların şöyle bir yanlış kanısı oluşuyor. Hani implant tedavisi başarısız bir tedavidir ya da implantla ilgili olumsuz algılar oluşabiliyor. Ama implant her şeyin ideal yapıldığı, hastanın da dikkat ettiği bir tedavi süreciyle devam eden bir şey olduğunda doğal dişten çok doğal diş kökünü taklit ettiği için doğal dişten ayırt edilmeyecek konforda bir tedavi süreci sunulabiliyor.
Evet hocam. Biraz da Türkiye'deki diş tedavilerinden bahsedelim mi hocam? Türkiye'de mesela diş tedavisi yaptıran yabancılar en çok neyi tercih ediyor? Hangi işlemi yaptırıyor?
Türkiye'de bu gelen yurt dışından gelen hastalar genelde estetik tedavileri tercih ediyor. Birinci önceliği estetik tedaviler. Tabii onun dışında implant tedavilerini de tercih ediyor. Yani genelde hani daha kapsamlı işler ve yurt dışında ekonomik boyutu çok yüksek olan tedaviler dediğimiz tedavileri ülkemize gelerek yaptırma tercihinde bulunuyorlar.
Sağlık turizminde Türkiye diş konusunda üst sıralarda mı hocam?
Kesinlikle üst sıralarda. Biz hekimlik anlamında çok kaliteli hizmet sunuyoruz. Çok iyi malzemeler kullanıyoruz ve bunları en önemlisi uygun bir fiyata sunduğumuz için ülkemiz tercih ediliyor.
Peki kısa olarak Türkiye'deki diş tedavisi yaptıranların süreci nasıl oluyor hocam? Bir yılı alıyor mu en azından implantlarda?
Yani bir yılı alan tedavi süreçleri de var ama bunlar normalde aslında o kadar uzun tedavi süreçleri değil. Kemik durumunun ideal olduğu hastalarda bu ideal de neye göre belirliyoruz? Hastalarda kapsamlı röntgenler çekiyoruz. Önce normal panoramik dediğimiz standart röntgenler, daha sonra 3 boyutlu röntgenlerle kemiğin kalitesini, boyutunu ölçüyoruz. İdeal kemik kalınlığında olan hastalarda tedavi süreci genelde 3 ayda tamamlanıyor. Yani önce implantı yapıyoruz. Genelde bunun hastadan hastaya değişiyor tabii kemik durumuna göre. 2 ya da 3 ay bekliyoruz. İkinci görüşmede hastanın bu dişlerinin üst yapıları dediğimiz kron diyoruz, kaplama diyoruz, halk arasında işte porselen, zirkonyum farklı çeşitleri var. Bunları yerleştirerek tedavi süreci tamamlanıyor. Aslında bir seneye yayılan bir tedavi değil. Ama bir seneye yayılan tedavilerde nasıl oluyor? Hastanın hiç kemiği olmuyor. Tamamen yapay kemik tozu uygulamalarıyla kemik oluşturduğumuz tablolarda bu tedaviler yeri geliyor 6 ay, yeri geliyor 9 ay, bir senelik tedavi süreçlerine yayılabiliyor. Ama rutin tedavi 3 ay diyelim. 3-4 aylık periyotta tamamlanıyor.
Güzel. Çok güzel. Son olarak hocam herkesin de merak ettiği bir soru. Uygun fiyatlı diş tedavisi güvenli mi? Dikkat edilmesi gereken ne burada uygunluk?
Ya bu sadece diş için geçerli değil, her şey için geçerli. Çok aşırı uygun olan her şey her zaman bir şüpheyle yaklaşılması gereken şey. Çünkü her şeyin bir fiyatı vardır. Bu da Bir piyasada bir ortalama bir fiyat algısıyla o ortalamanın altında olan şeyler her zaman şüphe uyandırmalı. Çünkü bu kalitenin belli şeylerde belli bir şeylerden feda edildiğini gösterir. Ya orada sunulan hekimlik hizmetinden ya kullanılan materyalden bir şekilde hani daha uyguna kaçıldığını ya da hizmette daha kaliteyi düşürüldüğünü göstergesidir. Bence aşırı standart dışı uygun şeylerde şüpheyle yaklaşılmalı. Bu tarz şeylerde sağlık turizmi yetki belgesi olan klinikler tercih edilmesi gerekiyor. Onun haricinde ISO dediğimiz uluslararası belgelendirilmiş belgesi olan materyali kullanan klinikler tercih edilmesi gerekiyor. Ve hani bu konuda vaka tecrübesi olan hekimler tercih edilerek güzel sonuçlar elde edilebilir.
Hocam değerli bilgilerinizden dolayı teşekkürler.
Rica ederiz.
Her ay böyle düzenli olarak sizden bilgi almaya devam edeceğiz. Bu arada Lightstone Mehmet Taş hocamızla görüşmek için Tcmedicalpoint Münih ofisinden randevu alabilirsiniz. Her ay hocamız burada. Değil mi hocam?
Teşekkürler. İyi günler, herkesi bekliyoruz.
Evet, videoyu izlediniz. Ne yapıyorsunuz? Ücretsiz ön görüşmelerimizden faydalanmak için altta yazan 089 323 736 ve 440 numaralı telefonumuzu arayarak randevu oluşturabilirsiniz.